Araçlarında da olduğu gibi arazi yatırımında doğru rakamdan alım yapmak en önemli kriterlerden biridir. Diğer önemli kriterlerimizin başında da doğru lokasyon gelmektedir. Dolayısıyla arazinin doğru bir yatırım olması için önceki videolarımızda da tanımladığımız nitelikli arazi yani konut veya sanayi imar planındaki bölgelerde yer alması kritiktir. Doğru lokasyon ve doğru fiyat politikasıyla uygun fizibilitedeki bir arazi yatırımı ilk günden kazandırmaya başlar. Arazi yatırım için en uygun süre aslında yatırımcının beklentisiyle doğru orantılıdır. Nitelikli toprak doğru fizibiliteyle yatırımcısına kazandırmakla birlikte kazanç eğrisinin sürekli tırmanışta olabilmesi için doyum noktasına ulaşmış bölgeden daha bakir olana geçiş yapmak gerekmektedir. Yani arazi yatırımında belirli bir süre tanımlamak yerine ekonomistlerin de önerdiği şekilde zirvesine ulaşmış olan yatırım aracından çıkıp taban noktasındaki yatırım aracına geçmek gibi toprakta da doğru zamanda doğru alış ve satışlarla arazi yatırımındaki kazancı maksimize etmek en uygun çalışma modelidir.